Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemiz Türkiye'den ve tüm dünyadan seçtiğimiz gelişmelerle karşınızdayız. Yunanistan bir haftadır kafayı Almanya'daki Libya iki konferansına davet edilmemesine takmış durumda. Nikos Dendias, yani Yunanistan Dışişleri Bakanı Almanya'ya geçmişi hatırlatarak tazminat istedi. Haberi okuyorum, Yunan basınından okuduğumu belirteyim. Yunanistan'ın Berlin-Libya konferansından dışlanması Nikos Dendias'ın Almanya'ya yüksek sesle hitap etmesine ve Atina ile Berlin arasında yoğun tartışmalar oluşmasına yol açtı. Almanya ve Birleşmiş Milletler yirmi üç Haziran'da Berlin'de Kuzey Afrika ülkesi ve geçiş hükümetindeki çıkarları olan güçleri birleştirmeyi amaçlayan Libya konulu bir konferans düzenlemeyi planlıyor. Haberde açıkça Hafter diyememişler. Yazanı okumaya devam ediyoruz. Tüm durumun oksimoronu, baş belası Türkiye'nin konferansa davet edildiği halde Mısır, Sudan, Çad, Nijer, Cezayir, Tunus gibi Libya komşu ülkelerinin davet edilmemesidir cümlesi kullanılmış. Yine İtalya komşu olduğu için davet edildi fakat Yunanistan davet edilmedi şeklinde ağlamışlar. Tazminat kısmına gelelim. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ın resmi Twitter hesabı üzerinden yaptığı paylaşımı görmektesiniz. Kendisi Distoma'daki eski olaylara atıfta bulunarak bir tweet attı. Yunanistan basını da bu tweet'i değerlendirmiş. Burada geçmişteki olaylardan bahsediliyor. Sitede yazan cümlede Yunanistan'ın asla vazgeçmediği tazminat ödemesi cümlesi kullanılmış veya Almanya bir özür dileyebilir. Her iki halkın da yararına, tarihi hafızanın korunmasına katkıda bulunacaktır. Kısacası Yunanistan Almanya'ya eldiven atıyor ancak Yunanistan'ın sadece söze değil icraata da ihtiyacı var şeklinde Yunan basını Yunan hükümetini eleştirmiş. Yunanistan basınından başka haberlerimiz de var ama daha sonra bakacağız. Öncelikle Türk Konseyi Kıdemli Memurlar Komitesi yirmi yedinci toplantısı üye ülkelerin Dışişleri Bakanlarından temsilcilerin katılımıyla on Haziran iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul'da başlamış bulunuyor. Fotoğraflar bugün çekilmiş. İki gün önce Türk Konseyi Genel Sekreteri Kazakistan Türk'ü Bağdat Amreyev Katar'a giderek Katar Dışişleri Bakanı ile görüşmüştü. Ardından dün Özbekistan'la Katar arasında görüşme gerçekleşmişti. Bugün ise Katar Dışişleri Bakanı El Sani'nin Kazakistan'ı ziyaret ettiği belirtiliyor. İlişkilerin daha da gelişmesi bekleniyor. Dün başlayan Verimlilik ve Teknoloji Fuarı bugün de devam ediyor. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Türkiye'de verimlilik kavramında farkındalığı arttırmak için çalışmalara önemli katkılar sunan Verimlilik Vakfı'na teşekkür ediyor. Bu fuarın paydaşı olmaktan memnuniyet duyuyoruz açıklamasını yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakan Yardımcımız da yani Yavuz Selim Kıran, Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Halaf Halafov ile görüşme gerçekleştirdi.
Bugün Kırgızistan'la ülkemiz arasında çok sayıda görüşme oldu. Gerek meclis başkanı gerek üniversitede fahri doktora verilmesi gibi detaylara bakalım. Öncelikle Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'a Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından fahri doktora töreni düzenlendi. Törenin tamamını kanalımızdan bulabilirsiniz. Daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'la görüştü. Burada Sadır Japarov, yakın ilişkiler ikili düzeydeki güvenin arttırılması için önemli faktör oluşturuyor. Mümkün oldukça en yüksek düzeyde askeri işbirliği yapabiliriz. Bunun için gayret sarf etmeliyiz açıklamasını yaparken Meclis Başkanımız Mustafa Şentop, FETÖ'nün birinci hedefi Türkiye olmakla beraber faaliyet gösterdiği bütün ülkeler için güvenlik riski teşkil ettiği kanaatindeyiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın dün gerçekleştirdiğiniz ortak basın toplantısında FETÖ'nün her iki ülke içinde milli güvenlik sorunu olduğunu hatırlattığını bir kez daha beyan etmek isterim şeklinde Kırgızistan Cumhurbaşkanı'nı uyarmış oldu. Bugün önemli bir anlaşma imzalandı. Mısır'a karşı Etiyopya ile hemen hemen her hafta yeni bir anlaşma imzalıyoruz. Türkiye ile Etiyopya arasında teknik işbirliği mutabakat zaptı Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu ve Etiyopya Ulaştırma Bakanı Dagmawit Moges arasında imzalanmış bulunuyor. Türkiye'de İstanbul'da imzalandığı da not düşülmüş. TİKA'nın insani yardım faaliyetleri Etiyopya hükümetinin Tigray'daki insani durumla mücadelesine destek olmak üzere devam ediyor. Burada Türkiye'den çok sayıda insani yardım sevkiyatının yapıldığı açıklandı. Yunanistan medyasına geri dönüyoruz. Profesör Konstantinos Grivas'ın sözlerine yer verilmiş. A B D Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Doğu Akdeniz ve Ege'yi verebilir başlığıyla haber servis edilmiş. Düşük maliyetli ve esnek ekipmanın insansız hava araçları dahil olmak üzere seyir füzeleri de istiyoruz şeklinde kendisinden bir açıklama geldi. Konstantinos Grivas kendisinin Atina Üniversitesi Türk ve Çağdaş Asya Çalışmaları bölümünde Orta Doğu uzmanı olduğu ve coğrafya dersleri verdiği belirtiliyor. Kendisi belki de A B D'nin Türkiye'yi batıya tekrardan geri getirmek için onlara Doğu Akdeniz ve Ege'yi verebileceğini düşünüyorum şeklinde açıklamaları paylaşılmış. Yunan medyasındaki bir diğer haberin başlığı, Türklerin batıya elveda dediğini ve NATO'yu istemediklerini belirten bir başlık atılmış. Rusya'dan satın alıyor olabilirler ama Türkiye'yi canlı tutan Katar ile birlikte Pekin'dir. Türkler her fırsatta ülkedeki NATO üslerine yöneliyor ve bunun tesadüf olmadığı tahmin ediliyor. Çünkü Ankara bu üslerle ittifakın Türkiye'yi kontrol ettiğini, bir Osmanlı İmparatorluğu'na dönüşmesine izin vermediğini düşünüyor cümlesi kullanılmış.
Yani Türk Cumhurbaşkanı Osmanlı'yı çok istiyor. Brüksel'de yapılacak olan zirve öncesinde yapılan yakın tarihli bir ankete göre Türk halkının büyük çoğunluğu NATO'ya güvenmiyor. Türk medyası ne diyor derseniz, NATO'nun Türkiye'nin çıkarlarını koruduğuna inanıp inanmadıklarına ilişkin bir soruya yanıt olarak yüzde seksen dört nokta altısı hayır derken yüzde on beş nokta dördü evet diyor şeklinde açıklamalar devam ediyor. Batıdaki İzmir ilinde bir NATO üssü, güneydeki Adana ilinde hava üssü, Diyarbakır'da da hava üssü ve İstanbul'da hızlı konuşlandırılabilir kolordu bulunuyor. Ayrıca örgütün füze kalkanı programı kapsamında Doğu'da Malatya ilinde özel bir radar bulunuyor. iki bin on iki yılında Türkiye sınırlarına NATO Patriot füzelerinin yerleştirilmesini talep etti. Ancak füzeler bir süredir Türkiye'de olmasına rağmen NATO ülkeleri onları geri çekerek Türkiye'yi kendini savunma konusunda yalnız bıraktı şeklinde açıklama yapılmış. Hoşça kalın.
Son on dokuz yıldır ülkemizdeki büyük ulaştırma altyapı hamlemizde edindiğimiz bilgi, birikim ve tecrübelerimizi dost ülkelerle paylaşmanın imkanını buluyoruz. İnşallah onların da gelişmesine, büyümesine ve ekonomilerinin en başta gelişmesine büyük katkı verecek olan projelerle ilgili her türlü desteği, katkımızı vereceğiz. Tabii karayolunda, hava yolunda, demir yolunda, deniz yolunda, ulaşımın bütün modlarında hem yatırımların imar yapılması, hem bunların entegrasyonlarının sağlanması konusunda, hem master plan konusunda bütün tecrübelerimizi kardeş ülkelerle paylaşıyoruz. İnşallah onların gelişmesine biz ne kadar katkıda bulunursak bizim için de bir gurur vesilesi olacaktır.